Evet arkadaşlar, Kaş'ta bugün son günümüz. Şimdi sizi aşağıya ineceğim. Göstermek istediğim şu manzaralar var. Kaş gerçekten inanılmaz güzel bir yer çıktı. Baksanıza ya şuranın güzelliğine. Kaş'a bakın, Kaş'a. Baksanıza şuraya ya. Şehre bakar mısınız? Şuraya bakın. Evet, burası Kaş Meydan. Caminin orası dedikleri yer işte burası. Bakın cami burada. Şurası Atatürk heykeli var orada. Şimdi bir sahilden geçelim şöyle. Ondan sonra da manzaralı bir yer var. Seyir tepesi. Oraya gideceğim. Oradan da bir drone kaldıracağım. Sonra yolumuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, artık bugün son günümüz Kaş'ta. Kaş'tan ayrılıyoruz. Size son defa bir Kaş'ı göstermek istiyorum şöyle. Burası Seyir Tepesi. Bakın burada bir marina var. Şu dağın arkasında iskele var. Drone'la çekmiştim. Şimdiye kadar görmüş olmanız lazım. Görmediyseniz birazdan göreceksiniz. Burası da böyle çok harika bir koy.
İleride Hidayet Koyu var. Orası da işte Beach Club. Orada da 2 gün önce oradaydık. Kaş şu ana kadar geldiğimiz en güzel yerlerden birisi. Şu ana kadar aklımda kalan sıralamasına göre söyleyebileceğim 1 numara Kaş, 2 numara Datça, 3. numarada Bodrum çok hoşuma gitmişti. Hepsine daha önce gitmiştim ama buraya daha önce gelmemiştim. Gerçekten Kaş harika. İnanılmaz manzarası var. Çok güzel insanları var. Şirin bir ilçe. Çok güzel insanlarla tanıştık burada. Harika denizi var. Yani dün denizden çıkmadık diyebilirim resmen. Tekne turu yaptık. Yedik içtik, eğlendik. Şimdi ben Kaputaj plajına doğru yola çıkıyorum. Oradan da Finike'de Emrah'la buluşacağız yolda. Oradan devam edeceğiz. Kaş'tan anlatacaklarımız, göstereceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir Kaş'ı. Biz çok beğendik.
Evet arkadaşlar, harika bir manzaralı yoldan sonra Kaputaj plajına geldim. Burası otoyol Antalya Kaş otoyolu üzerinde harika manzaraya sahip bir yer. Bakın. Abi güzelliğine bakar mısınız sahilin? Bakın şurası otoyol. Oradan geliyorsunuz. Şöyle kamyon var. Orada bir köprü var. Köprüden sonra buralara gelip park ediyorsunuz böyle dağların eteklerine. Ondan sonra da aşağı gidip yüzebiliyorsunuz. Harika bir mavisi varmış bu arada. Keşke şu anda denize girecek zamanım olsa. Vallahi. Neyse inelim bir aşağıya. Şöyle bir yakından bakalım. Dokunalım kumuna. Ondan sonra da drone kaldırıp devam edeceğiz. Vay abi çok iyiymiş ya. Gerçekten çok iyiymiş. Bakın sahile giriş ücretsiz. İsterseniz havlunuzu alın, kumlara yerleşin. İsterseniz şezlongla şemsiye kiralayın. İşte aşağıda onu kiralıyorlar. Ben daha fazla aşağı inmeyeceğim çünkü mayom yok. Finike'ye doğru devam edeceğim Antalya'ya. O yüzden şöyle size göstermek istedim. Mavisi çok güzel denizi. Yani inan şu anda suya girmek istiyorum. Neyse. Yolumuz uzun. O yüzden şimdilik şöyle bir gelmiş görmüş olduk. Ondan sonra da Finike'ye doğru devam edeceğiz. Bakın otoyol şuradan geçiyor. Şurada bir küçük bir köprü yapmışlar. Oradan da şu dağların arasından buraya geliyorsunuz. Harika. Harikaymış gerçekten. Devam ediyoruz.
We made it, baby.
Evet arkadaşlar, şimdi Finike'ye geldik. Demre diye bir yer vardı. Demre'den geçtik. Antalya'nın koyları gerçekten inanılmaz güzel. Yolda gelirken denizlere, manzaralara bakmaktan gerçekten yola bakamadım neredeyse. <clears throat> Şimdi burası bir portakal bahçesi. Turkuaz Köy diye bir yer. Finike'de. Buraya bir kahvaltı yapmaya geldik. Saatlerimiz tam 12 öğlen. 16. güne kahvaltımızı yapıp öyle devam ediyoruz. Ben yine sizi bu arada gelirken gördüğüm manzaralarla baş başa bırakayım. Ondan sonra Antalya'ya doğru devam edeceğiz kahvaltıdan sonra.
Evet arkadaşlar, burası Ardasan plajı. Mavi plaj diye geçiyor. Ardasan'a geldik ama pek bir şey bulamadık. O yüzden devam ediyoruz. Ardasan, Ardasan burası. Oradan çıkış var diyor. Evet arkadaşlar, şimdi Ardasan'a geldik. Ardasan'da böyle bir plaj var. Boylu boyuna uzun. Devam ediyoruz. Bir şey yapmayacağız burada. Şimdi Olimpos Beach'e gidiyoruz. Olimpos'ta tekrar açacağım. Yollar çok güzeldi bu arada. İnanılmaz yollardan geçtik. Devam ediyoruz. Köyde bir su içtik, mola verdik. Orada da bir Chicago'lu abimizle tanıştık. O da orada yaşıyormuş. Devam ediyoruz şimdi. Evet, şu anda Olimpos Beach'teyiz. Burası da gayet güzel bir beach'miş ama sakin bayağı. Emrah nerede? Emrah arkadan yavaş yavaş akıyor. Evet. Olimpos Beach'teyiz. Burada restoranlar turist dolu her yer. Maşallah maşallah. Evet. Ben buradan geri dönüyorum çünkü yol yok. Emrah gelmese iyi olur. Olimpos'a gelip de dondurmalı, çikolatalı bir şey yemeden gider miyiz ya? Değil mi Emrah?
Çikolata göstersene bana oradan.
İşte neyse ya, çilekli. Yorma beni, gözünü seveyim sabah sabah. Gerçi saat 2:30 oldu. Olimpos'tayız. Sahile mahile gitmiyoruz.
Wow.
Dün çok denize girdik. Bugün Olimpos'a geldik. Sahili gördük ama içeri girmiyoruz. Devam edeceğiz. Antalya'ya doğru akacağız. Bir ara verdik. Limonata mimonata falan içiyoruz. Pasta masta yiyoruz. Emrah gündüz çayını içiyor her zamanki gibi. Günde 4 posta çay içiyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Olimpos sahilindeyiz. Bir şeyler yedik içtik. Nereye gidiyoruz moruk? Manavgat'a mı?
Manavgat şelalelerine koyduk GPS'i. Birkaç yeri teğet geçeceğiz. Antalya bunlardan biri çünkü Antalya daha sonra uğramaya karar verdik. Oradan da Alanya, sonra Antep'e doğru devam etmeye karar verdik. Çünkü zamanımız yok artık. Emrah Amerika'ya dönecek. Benim de işlerim yok ama dinlenmem gerekiyor. İnanılmaz yoruldum fiziksel olarak. O yüzden şimdi yola çıkıyoruz. Manavgat şelalelerine doğru sahil kesiminden harika manzaraların olduğu yollardan geçeceğiz. Yolları size yolda göstereceğim. İnanılmaz yerlerden geçiyoruz. Devam ediyoruz.
Merhaba. Hayatımda ilk defa otostop çekeyim dedim. Motorla uzun yola çıkacağız. Hayattaki şansıma bak.
Zor bir yer arkada kal.
Hatırlamıyorum. Neredeyiz abi?
Abi şu an biz neredeysen söyle abi.
Neredeyiz? Söyler misin kameraya abi?
Serik merkezdeyiz abi.
Neresi?
Antalya.
Antalya Serik.
Serik merkez.
Hı hı.
Serik merkezi. Antalya'ya geçtik değil mi?
Evet, Antalya'ya geçtiniz tabii.
Antalya'nın çıkışı burası.
Evet.
Evet, yani bir 30 kilometre falan geçtiniz.
Tamam, ne yapıyoruz biz burada şu anda?
Köfte mi var burada?
Ne yapıyoruz?
Niye buraya geldik?
Amaç köfte yemek. Mutlu olmak.
Köfte yemek.
<laughs>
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 İkisi de evet. Doğru söylüyor.
Gerisi kolay.
Evet.
Burası evet.
Peki, afiyet olsun.
Eyvallah. Neciydi burası? Köfteci.
Köfte piyaz.
Köfte piyaz.
Antalya piyazı yiyeceğiz. Antalya piyazı tahinli oluyormuş şimdi.
Evet. Oo.
Bunların önünden gel.
Piyaz ne ya?
Yok diyeceğiz daha dur daha. Ana kahramanlar gelmedi.
İyi o zaman hadi gelsin ve devam edelim.
Birer buçuk.
Emrah'ın piyazı geldi ama fırsat kalmadı çekmeye yemeden önce. Neymiş bu piyaz? Buraya ait özel bir şey miymiş?
Abi piyaz Antalya'da Antalya usulü yapılıyor. İçinde gördüğün gibi normalde bu kadar sulu olmaz piyaz. Biraz böyle yeşillikli olur da burada bol zeytinyağlı ve tahinli yapıyorlar. Tahinli olduğu için birazcık görüntüsü farklı olabilir ama yumurtası da fazla. Ben seviyorum.
Ben denedim. Bana göre değil ama fena da değilmiş tadı. Ben köfteyi bekliyorum abi. Devam. Köfte. Köfteciye geldik.
Söyledik. Biraz
Köfteler geldi ama yani
ya piyaz ben çok sevdim. Şimdi köfteye deneyeceğiz.
piyaz var. Salatayla köfte, bunu deniyoruz. Bakalım. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi Manavgat'a doğru devam ediyoruz. Manavgat'ta otel aldık. Orada geceyi geçireceğiz. Yarın sabah da Manavgat Şelalesi'nden başlayıp Side'ye, oradan da devam edeceğiz. Antalya'yı teğet geçtik.